Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak çok fazla organizasyon yapıyoruz. Türkiye'de en fazla organizasyon yapan belediyelerin başında geliyoruz. Tamamen kendi imkanlarıyla, kendi olanaklarıyla. Bildiğiniz gibi uluslararası büyük organizasyonlarımız var. Tour of Mersin, Mersin Maratonu, Tarsus Maratonu, Kilikya Ultra Maratonu gibi. Bunlara bir yenisini daha bu sene ekledik. Tarsus Dağ Koşusu. Dağ Koşusu tamamen patika yollarda yapılan, sıfırdan başladığınızda 300 metrelik bir rakıma çıkmanız gerekiyor. Böyle bir organizasyon için Tarsus'ta İncirlikuyu mevkiini bulduk. Orada bu organizasyonu ilk defa bu yıl gerçekleştireceğiz. Toplam kadınlar ve erkekler olmak üzere iki ayrı kategoride yapılıyor. U20 dediğimiz gençler kategorisi 6 kilometre. Bunun 3 kilometresi yukarı doğru yokuş yukarı çıkış, 3 kilometresi de iniş. Aynı zamanda büyükler kategorisi dediğimiz 12 kilometrelik bir etap var. O da 6 kilometre çıkış, 6 kilometre iniş olmak üzere toplam 12 kilometreyi buluyor zaten. Böyle bir organizasyonu 26 Haziran Çarşamba günü sabah 7.30'da Tarsus İncirlikuyu mevkiinde başlatacağız. Bunun yanında Mersin'de dediğiniz gibi Mersin'in doğası, iklimi, sporun değişik çeşitlerinin çok değişik alanlarda spor yapmaya müsait bir il Mersin. Bizler de bunları yapıyoruz zaten fazlasıyla. Saydığım maratonlar ve diğer organizasyonlar. İşte Kız Kalesi'nde ayrıca plaj voleybolumuz var. Bunun haricinde yamaç paraşütü, bisiklet festivalleri gibi etkinliklerimiz çok fazla. Spor kurslarımız devam ediyor. Bugün yüzme kursu başladı. Yüzme bilmeyen her vatandaşımıza onar günlük periyotlar halinde kurslar veriyoruz. Bunların yanında Babil Su Sporları Merkezimiz hizmete girdi. Sup, yelken, kano, kürek gibi spor dallarında da orada çok yoğun bir ilgi var. Orada da kurslarımız devam ediyor. Ayrıca Spor Büs projemizi biliyorsunuz. Kırsal kesime özellikle köylerimize giderek oralarda çocuklarımızı eğlenceli bir şekilde sporla tanıştırıp sporla buluşturuyoruz. Bütün vatandaşlarımızı Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarını takip etmelerini ve spor etkinliklerimize katılmalarını bekliyoruz.